Yaprak dökümü Fikret.
O ne ya? <laughs> İki buçuk saat boyunca hakikaten bir Formula 1 Grand Prix'si izliyormuş gibi gerçekçi görüntüler yılın en iyi birkaç filminden birini izleriz diye çok büyük bir umudum var.
Düşünüyorum. Adam geri dönüyordu da bu işte karısıyla birlikte ya kor filmi gibi anasını satayım.
Konu bağladı.
Konuşmanın ortasında sen böyle sohbet ediyorsun tamam mı? Ben konuşmuyorsun şarjım bitti ya falan diyorum mesela. Ufuk abi hiç oraları kesmemiş ya.
Evet ben kesiyordur diye düşünüyorum bu arada.
Kesmiyor hayır.
Batuhan diye karakter var. Üçüncü sezonda öldürecekler onu ama sosyal medyada çılgınlık. Batuhan müthiş, reis onu çok seviyoruz bilmem ne falan. O zaman ne yapıyor? Bütün senaryo neredeyse değişiyor. Ya
Mesela Nolan bana dese ki Batuhan Otman biletini al da çalışmaya devam edeceksin tamam mı?
ya abi. Oğlum lütfen.
Gel burada birkaç gün bizde vakit geçir. Hani çay may götür. Bilmem ne dese ben gene kabul ederim bu arada. Sinema gündeminin 12. bölümüne hoş geldin Onur Kırşavoğlu.
Hoş bulduk Batuhan Otman.
Nasılsın?
İyi sen.
İyi ben de nasıl olsun. Bu hafta programımız yoğun.
Hadi bakalım.
Bir tane sinema hesabı da açtık. Oradan da bu artık programları sinema hesabımızdan biletini al adı altında yapıyoruz.
İsmini de söyleyelim.
Altına reklamı Ufuk abi şimdi basar ya hemen.
Evet tamam. Şuradan öyle olur ya şuradan bir yerden basabilirsiniz.
Şu, şu alttan.
Tamam.
Ufuk abi reklamı basar. O zaman program başlayalım. Hafta sonu ne yaptın? Onu konuşalım istersen.
Hafta sonu
Biraz giriş şeyimiz olsun. Konuşmamız olsun burası.
hafta sonu arkadaşlarımız vardı öyle. Bizim biliyorsun boş kalmıyoruz.
O
Geçen bir hesap yaptık.
ev, ev, evi otel gibi kullanan Onur Kırşavoğlu.
Geçen evet ya bir hesap yaptık böyle 7-8 gün tek kalmışız. Ama bizim çok sevdiğimiz şeyler. Siz de gelseniz keşke. Bir başta bir iki yalandan bir geldin de sonra gelmediniz yani.
Cuma ya da cumartesi galiba ya. Elif ya da dün olabilir bu arada. Elif dedi ki Onur'la çağıralım dedim. Gerek yok ya dedim. Şimdi ne uğraşacağız ya dedim. Onların hepsi zaten dedim doludur.
Kesin demişsiniz.
Bizi çağırırlar dedim.
Ya öyle olurdu muhtemelen evet. Ama bir şey yaptık ya. Havuza indik bir. Onu deneyimleme şansımız oldu.
İndi mi?
Bir de bu haberlere çıkan bizim bir tane komşumuz var ya.
Orada mıydı komşumuz?
Evet full.
Full mü?
Full oradaydı. İlginç. Gerçekten ilginç.
İlginç. Vücut da bir ilginç yani ablamız.
Bahsedildiği kadar bahsedildiği kadar ilginçmiş. Asansörde falan da havuzda aynı kıyafetler.
Bizim Ali'nin iki yan dairesi oturuyor biliyorsun değil mi?
Öyleymiş. Ben dedim bir tuz istemeye falan gelirse artık kaçarı yok. Bakalım.
<laughs> O zaman başlayalım.
Evet başlayalım.
The Batman 2 çekimlerine Ocak ayı itibariyle başlanacak. Geçen iki program önce konuşmuştuk sanırım.
Evet.
Artık herhalde tarihleri netleşmiş. Senaryoda bu ay teslim olacakmış.
Yani sevindirici. Çok beğenmiştik zaten. Çok da iyi bir filmdi. Hatta Dark Knight'lardan sonra bir daha çok iyi bir Batman filmi izlemeyiz falan diyorduk. O kadar umudumuz yoktu ama yine de yaratıcı ve yenilikçi güzel bir şey yapmayı başardılar. İkincisi de gelsin. Umarım resmi haberdir. Çünkü bu Hollywood yani
Yok dün çok haberler düştü ya sonu. Ben çok fazla duydum.
ne bileyim böyle çok projeyi söyleyip söyleyip sonra iptal ediyorlar bilmem ne. Umarım iptal olmaz. İkinci film bekliyoruz yani. İyi değil film.
Yeni Superman'in yüksek çözünürlüklü afişi paylaşılmış. Gördüm afişi.
Görmedim.
Nasıl görmedim? Bizim kendi sinema hesabımızda paylaşıldı ya.
Paylaşıldı mı? O, o zaman yeni sinema hesabından hemen bakıyoruz.
Evet. Ah be kardeşim be.
Ya Superman'de geçen hafta konuştuk işte yani afişler beni çok öyle heyecanlandıran şeyler değil.
Afişler beni gayet heyecanlandıran şeyler bu arada.
E, Filmin kendisi yani. Hani fragmanı güzeldi.
Af- Afişi kötü olan filmi izlemem.
Allah Allah. Mesela şey var ya bizim Türk filmlerinde.
Olabildiğince kafa koyuyorlar. O şeyden vazgeçmediler mesela.
Hı.
Dünyanın en kötü afiş yapan ülkesi biz olabiliriz.
Orada ama şöyle kavgalar oluyor ya mesela hani kaç tane oyuncu varsa hepsi o afişe girmek istiyor ya mesela ya ismen ya yüz olarak. Onun öyle bir <laughs> olduğu için muhtemelen şey yapıyorlar.
Vazgeçmiyorlar da ve çok itici. Bak bu anlamda belki sinemamızda iyi yönetmenler var biraz böyle yükseliyoruz gibi görünebilir ama afiş konusunda belki son sırada bile olabiliriz yani. Ya çok kötü böyle kafa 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 filmin adı varsa bir tane de böyle bir motto bir cümle araya bir yere sıkıştırıyorlar. Böyle yani.
İyi afiş yok sinemada da tiyatroda var ya bence. Tiyatroda güzel afişler var.
Tiyatrolar, tiyatro afişleri güzel oluyor canım.
Tiyatro tiyatro afişlerimiz güzel.
Çünkü tiyatroda oyuncuların böyle bir kaygısı yok.
Şimdi
Hani gözükelim biz ön planda olalım. Daha çok konuya odaklı oluyor ve çok daha güzel işler çıkıyor.
ya Hollywood'dan da bazen saçma afişler çıkıyor.
Kesinlikle katılıyorum. Afiş bence çok önemlidir ya bu arada sinemada. Hani sen afiş çok sallamıyorum diyorsun ama afiş bence verilen hani özeni de gösterir öyle ya da böyle.
Ya dediğim gibi olmadıkça çok kötü, tabii çok kötü olursa dediğim gibi özensiz olursa itici geliyor. Mesela şey fena film değil. Geçen hafta izledim Materyalist tam bana göre. Ama afişi Kanal D'nin bir dizisi gibi. İki tane ayakta biri var. Bir tanesi de oturmuş böyle. Hatta yapmışlar onu. İsimlerini yapmışlar. Kanal D işte bilmem ne dizi izlenir falan bir şeyler yazıyor böyle. Bazen onlardan da komik çıkıyor ama film iyiydi mesela işte.
O zaman yeni konuya geçiyorum. LeBron James basketbol kariyerinin ardından oyunculuğa yönelmek istediğini duyurmuş.
Yani
LeBron James bir tane daha herhalde film yapmak istiyor Space Jam'den sonra herhalde.
yani gelsin bilmiyorum yeteneği varsa izleriz ama çok da sanmıyorum. Çünkü böyle röportajlarında falan izlediğim kadarıyla mimikleri falan böyle çok perdeye böyle yakışacak bir tipe benzemiyor. Yani onu keşke hep sadece basketle hatırlasak.
Sert bir abi olur ya. Mesela John Wick'te oynayabilir bu arada. Güzel bir mafya.
Ya öyle bir şey olur yani. Ya da böyle hani siyahilerin hikayesini anlatan mahallede geçen falan filmler olur ya böyle. Bu tarz bir projede yer alabilir yani.
O zaman yeni konumuza geçiyorum. Hande, hafta sonu Hande Erçel'le Barış Arduç'un öpüşme sahnesini izledim mi?
İzledim çünkü önüme 1200 kere falan düştü.
İzleme imkanı yok gibi. Tabii canım. Aynen öyle.
Hatta bir 10 kere falan izlemiş görmüş olabilirim.
Biraz da fazla değil mi ya bu kadar da?
Ben hatta şaşırdım önce ulusal kanalda değildir dedim yani bu. Olursa anında ipini çekerler.
Hiç merak etmedim bu arada nerede olduğunu. Sinema olması değil mi?
Dijital platformdur yani. Yani oralarda böyle sahneleri rahatça yayınlayabiliyorlar. Sonuçta ulusal kanallarda yayınlayamıyorlar. Gerçi ulusal kanalda onları yayınlayamıyorlar. Müge Anlı programını bir açsan bütün köy birbirini götürür falan yani.
<laughs> Peki sana sorsam en iyi öpüşme sahneleri hangi film dizide olmuştur desem. Böyle aklında dizi film fark etmez.
Dizide.
Aklına gelen var mı? Benim mesela birde bir var.
Söylesen ne?
Yaprak Dökümü Fikret.
O ne ya? <laughs> Sağ öyle bir sahne mi vardı? Ben hiç hatırlamıyorum.
Yaprak Dökümü'nde Fikret'le neydi adamın ismi?
Tahsin.
Tahsin
De, oyuncu değişiyor hatta. Değişen oyuncu o. Değil mi?
Ta- yok değişmedi ya orada.
Değişti.
Fikret'le Tahsin'in acayip bir öpüşme sahnesi vardır. Aklıma ilk o geldi. Bak ikinci de şey geldi ha bu arada.
Ne?
Oğuz'la yok ne?
Necla mı?
Necla Necla.
Necla mı?
Oğuz'la Necla geldi direkt.
Vallahi yerli dizi deyince öyle çok öpüşme sahnesi gelmiyor benim aklıma. Gerçi.
Yerlisi olsun yabancı olsun. Yok mu hiç aklına gelen ya? Şu ulan şunun da öpüşme sahnesi çok acayip dedin. Bak benim bir bir iki tane geldi hemen.
Vallahi benim şu an gelmedi. Dizi mi olacak peki illaki?
Film olsun kardeşim fark etmez.
Film her filmde var canım. Oho yani.
Aklında kalan bir tane var mı dedim. Yok dedin. Kapatıyorum konuyu o zaman.
Vallahi gelmedi şu an.
Nisu varmış bir tane bakın Nisu.
Şey ama kötü olarak söyleyeceğim. Aşk-ı Memnu'da Nihal'le Behlül'ün yatta böyle bir geceyi geçirdikleri bir sahne var. Nihal kendini zorla <laughs> Behlül'e.
Allah.
Çok kötü. Çok kötü evet.
Sıkıştırması var orada. Orada biraz öpüşmeden çok sıkıştırma var.
E, yani.
Ben niyeyse saçma sapan örümcek adamı böyle tersten şey yapıp kızı öptüğü
Evet.
Ha, bak o var.
meşhur bir şey geldi. O geldi aklıma ama daha ileri vardır ya mutlaka da öpüşme sahne demek ki çok aklımda kalmamış o kadar.
Ama herhalde Türkiye'de böyle bu kadar çirkinleşeceğim ama dilli falan değil mi?
Dilli bu kadar yoktu ya.
Dizi olarak evet filmde vardır illa filmlerde de.
Bir filmde vardır da
Dizide yani ilk defa oluyor olabilir.
O zaman yeni konu geçiyorum.
Evet.
Jon Bernthal Spider-Man'in film kadrosuna dahil olmuş. Hafta sonu bunu da paylaşmıştık hafta sinema haberlerimizde. Nisu sağ olsun tasarım yapmışlar.
Evet evet.
Spider-Man film kadrosuna katılması baş oyuncu herhalde bu arada.
Punisher karakteri olarak katılıyor.
Hmm.
Hani evrenler orada hani birleşiyor işte Daredevil falan
Ha buraya gelmişti
Punisher
filan da var.
zaten.
Spider-Man'in hikayesine mi yer alacak?
Evet.
O açıdan ilgi çekici.
Hiç beğenmedi bu arada.
Ya o açıdan ilgi çekici ama ben Jon Bernthal'ı hiç sevmem. Walking Dead'de meşhur oldu biliyorsun. İlk sezonda vardı. İkinci sezonda böyle ortalarında falan diziden çıktı. Çok da böyle abartı mimik reis. Bizim Aras Bulut İynemli gibi hani. Seveni çok ama hani böyle mimikleri falan çok abartıdır yani. Bana çok itici geliyor. Hiç beğenmem. Nedense de böyle Accountant filminde var şimdi Ben Affleck'le. Daha önce Martin Scorsese filminde oynadı. Böyle usta yönetmenler de oynatıyorlar. Demek ki bizim görmediğimiz bir adamın bir alameti farikası var ama ben hiç oyunculuğunu falan da beğenmiyorum yani.
Çok kötü karakteri vardı bu arada ya Walking Dead'de de.
İğrenç bir tipti de zaten.
Ya iğrenç bir tip doğru.
Ya orada aslında biraz yakışmıştı yani. Tip, çünkü dizi ya. Dizilerde o kadar usta oyunculuk hele fantastikse çok aramıyoruz hani.
Karısına marısına sarkıyordu milletin ya. Hiç sevdiğimiz karakterler değil.
Sen de bayağı yeni mi izledin? <laughs> 15 sene önce.
Yok lan Walking Dead ben izledim ya.
Ama hatırlıyorum ben de hatırlıyorum.
Ben bayağı severim.
Ha Rick öldü zannedilip bu.
Tabii tabii onun karısına sarkması falan böyle.
Tamam tamam doğru. Evet evet. İşte dediğim gibi oyunculuk da böyle
Öldükten hatta adam geri dönüyordu da bu işte karısıyla birlikte ya kor filmi gibi anasını satayım.
Kora bağladı. Üç maymun. Yani bilmiyorum işte Hollywood'da bir şey görüyor.
Kor filmi gibi.
Ben ama hiç beğenmiyorum. Beğendiğim bir oyuncu değil. O yüzden de böyle haberler beni heyecanlandırmıyor.
Şey iyidir mesela. Daryl.
Motorcu mu?
Onun çok fanı var. Ben de severim onu.
O adam şeyde var işte şu an sinemalarda.
Evet.
Ballerina filminde ya.
Evet evet doğru.
Kısa ama iyi bir rolü var.
Hmm.
Esas şey onun Şehrin Azizleri filminde en iyi performansı odur. O buldu.
Rick'i pek bir yerde görmüyorum.
Bir, bir o, bir o bir de mesela Lost'ta şey vardır. Sawyer vardır mesela. İkisi de birbirine çok benzer aslında karakter olarak.
He, Sawyer evet.
Bir, ama tamamen o yani mesela Walking Dead dışında ben bu arada çok fazla görmedim onu. Ötekinde Lost'tan sonra hiç görmedim neredeyse.
Evet şimdi bir yeni bir dizisi geliyormuş. Geçen bir afişini gördüm böyle arabada falan böyle değişik bir suç muç bir diziyle geri dönüyor ama ya bazı roller yapışıyor ya. Yapıştığı zaman bir de artık başka bir şey oynayamıyorsun.
Onlar da yapıştı bunlar.
Bir de öyle o 5 sene, 7 sene, 10 sene sürerse zaten bittin yani.
Başka bir şeyle oynayamıyorsun.
O biraz kötü. Olmuyor da yani hani hep böyle hatırlıyorsun. Mesela Lost'taki Jack gene aynı.
Doğru.
En çok filmlerde gene oynayan bir çabalayan diyeyim o oldu. Böyle yüksek profilli 5-6 filmde de oynadı ama yok abi sen artık Lost'taki Jack'sin.
Yapıştı kardeşim sen Jess konuştun.
Lost'taki Jack'sin ya bitti.
House gibi mesela. Aslında adama yapıştı tamamen rol mesela. Bitti. Bir daha da hiçbir dizide görmedik.
Öyle.
Filmde görmedik.
Dexter'daki Dexter de öyle mesela.
Tabii canım aynen öyle. Harry Potter'daki şey de öyle mesela.
Bu işin gerçekten bok çıktı haklısın bu konuda.
Bitti bitti yani. Öyle yapıştığı zaman kalıyor işte. Maalesef öyle.
Onur ikimizin de ortak sevdiği bir karakter vardı ya. Walter White karakteri.
O da başka mesela başka bir yerde oynamıyor aslında.
Evet evet Bryan Cranston. Yani o aslında Breaking Bad'den sonra Oscar adaylığı falan aldı sinemada. Öyle Trumbo rolüyle filmiyle. Karakter de oydu zaten. Oscar adaylığı da aldı ama Walter White'sın sen yani. Breaking Bad'deki kel adamsın. Hani ismini bilmeyenler için de olsun yani.
Bir daha Necati Şaşmaz'ı başka bir diziye koyabilir misin? Mesela aile dizisine koyabilir misin Necati Şaşmaz'ı?
Necati Taşmaz zaten mümkünse hiçbir diziye koymasınlar bir şeye.
Ama şey mesela Kenan İmirzalıoğlu her dizide var mesela. Haluk Bilginer.
Bak, Ke- bak Kenan İmirzalıoğlu biraz açtı bak. Bak bravo Kenan İmirzalıoğlu bak Hollywood'un yapamadığını yaptı.
Oğlum adam sadece deli yürekle tamam mı dizide tarihine başka bir dizi yapmasa adam hayatın sonuna kadar o şekilde efsane olarak anılır.
He.
Doğru mu?
The ama o hakikaten o etiketi geçti işte.
Ama Ezel'e kadar.
Ezel'e yaptı.
Ama Ezel'den sonra o etiket kaldı bence ya.
Ezel'le kalmış olabilir. En azından bir, bir tane daha proje yapıp ikincisiyle konuşulma falan öyle bir şeye
Bir şey
Ama
çevrildi.
söyleyecektim Yusuf.
Ezel'den sonra yaptığı diziler de hep o tarz rollerde. O yüzden üstüne çok yapıştı onun da.
Sonra şey falan sundu ya. Bak bak akıllık yaptı. Bir yarışma programı sunup oradan en azından sıyrıldı o şeyden etiketten kurtuldu.
Kim 500 milyon.
Ama işte bu maalesef bütün dünyada böyle. Bir şeyde kaldığın zaman artık o yapışıyor sana.
En iyisi Haluk Bilginer gibi her hafta bir dizide oynayacaksın. Kafayı karıştıracaksın.
O da çok
Abi bir Haluk Bilginer tweet de atmayacak. İki Pedro Pascal.
Ha doğru.
Evet ya Pedro Pascal da her
Geçen gün bulmuşsun.
Geçtiğimiz 20 proje ve gelecek 20 40 tane izleyeceğimiz bir şey olsun.
yerde.
Yani 25 tanesinde ya Haluk Bilginer ya Pedro Pascal var. Keşke ikisini bir araya getirse bir şey olsa yani.
Neyse. Yarın F1'e gidiyor muyuz? Ön gösterimine.
Yarın F1'in evet ön gösterim var.
Zaten bu program yayınlandı da F1 zaten yayın şeyde olacak. Vizyonda olacak.
Aynen.
Vizyonlu olacak. Biz de çoktan izlemiş olacağız. Benim valla beklentim çok büyük. Her açıdan çok büyük. Vizyon programı çektik. Onda da bahsettim. Brad Pitt müthiş oyuncu. Javier Bardem müthiş oyuncu.
Peki F1 özel program yapacak mıyız kardeşim? Onu söylesem.
Yönetmen çok iyi. Tabii canım izledikten sonra ertesi, ertesi gün yapabiliriz yani. F1'i anlatalım yani uzun uzun.
F1 özel bir program yapalım.
Bir eleştiri adı altında bir program serimiz var.
Yusuf ile Ali de gelecek ya mesela F1 izlemeye peki. Onlar da katılacaklar bu programa diye ufaktan bir göz gezdiriyor bize şu an. Sen görmüyorsun arkan dönük olduğu için.
Ha, yani katılmasını istediği insan varsa katılsın.
Ee,
Belki farklı görüş olur. Mesela Ali 28 yıl sonrayı beğenmemiş.
sabah acayip saçmaladı da ben girmek istemedim.
Sen sen onu bir istiyorsan bizi bir at ortaya bir konuşalım da neyini beğenmemiş, ne olmuş?
Ali Ali film çekimi yok bilmem nesi falan filan girdi. Zaten kapattım orada konuyu.
Evet. iPhone'la çekilen filmin açılarıyla ilgili olduğunu söyledi ama film iPhone'la çekildiği için zaten adam büyük bir iş başardı aslında. Yani filmi beğenmesen bile en çok öveceğin şey aslında iPhone'la çekildi. Teknik ve Ali de gitti teknik açıdan filmi gömme gibi bir şey oldu. Ben de farkındaysan
Zaten sonra cevap, sonra cevap vermedi. Sonra tam böcekle uğraştık sonra zaten.
uza, sonra bir böcek vakası yaşadık. Arabada böcek çıktı.
Dün de dün de bizim dün de bizim sitede yılan çıktı.
Şöyle büyük bir böcek. Hatta şu an bir yerlerimde olabilir yani.
Tabii tabii.
Tabii haberlere falan da çıktı ya.
Haberlere düştük sitede.
Düştük vallahi.
Yılan operasyonu yapıldı sabah sabah. Bizim ev, araba da bu arada yılanın olduğu katın aynı katındaydı.
Eksi üçte galiba değil mi?
Aynen.
Yılan çıkmış. <laughs> Evet. Vallahi bilmiyorum.
<laughs> Yarın yarın F1'e gidiyor musun Yusuf?
Neyse F1'e dönecek olursak. Geliyor musun?
Geleceğim.
Tamam.
Onur Kırşavoğlu böyle giderse gelemeyecek gibi ama bu arada sanki.
Geleceğim. Niye ya gel.
Bursa'ya gidecekmiş.
Ha doğru.
Ya sabah evet çok yakın bir arkadaşımızın ufak bir operasyonu var. Geçmiş olsuna gideceğiz. Yetişirsem ön gösterime geleceğim.
Akşam gideceğiz değil mi?
Hatta yazısını falan da yazacağım.
Tabii iş çıkışı gideceğiz. Elif, sen, ben, Ali dörtlü olarak gideceğiz gibi gözüküyor şu an o zaman. An itibariyle.
Neyse F1. Joseph Kosinski de Top Gun Maverick'in yönetmeni biliyorsun. Pandemiden sonraki böyle en büyük sinemaya geri dönüşü sağlayan, sinemalara nefes aldıran filmlerden biri. Onu çek ön gösteriminde biz yapmıştık hatırlarsan. Onun yönetmeni. Yönetmen de iyi yani aksiyon dediğin zaman iyi filmler çeken bir isim. E, F1 bu sefer daha önce konuştuk. F1 markası ve F1 ile birlikte zaten çalışan markalar. Sosyal medyada zaten önümüze düşüyor görüyorsunuzdur.
Dün zaten New York'ta galiba hani genel global bir açılış yapılmış.
Açılıştı süper. Artı onlar da çok para verdiği için Bak onlar da çok para verdiği için bütçe de 250-300 milyon dolar falan deniyor.
Hamilton falan da katılmış bu arada.
Ya bir spor filmi için şimdiye kadarki en yüksek bütçe büyük ihtimalle. Ya şey de garantiyiz. İki buçuk saat falan süresi. İki buçuk saat boyunca hakikaten bir Formula 1 Grand Prix'si izliyormuş gibi gerçekçi görüntüler izleyip biçimsel anlamda zaten müthiş bir film olacak sanki garanti gibi hani öngörülerim.
Tabii canım orası
E, senaryoda da böyle güzel iş çıkarmışlarsa yılın en iyi birkaç filminden birini izleriz diye çok büyük bir umudum var.
düşünüyorum. Nisu bir şey söylüyor ama.
Ben fragmanı yeni izledim bu arada.
Yuh.
Baya gerçekten.
Seni götürmüyoruz yarın.
Ee, hayır hayır.
Fragmanı yeni izlemiş gelmiş
Yeni izledim
Yarın gö
bana burada
derken geçen hafta izledim.
Yarın götürmüyoruz.
Geçen hafta izledim. Yani yeni izledim derken.
Yarın götürmüyoruz seni.
Filmin kastı da çok güzel. Böyle şey Toto Wolff'ler falan filan.
Hepsi orada mı olacak?
e, yani çok benzer. Hani o tiplemede falan çok iyi tiplemeler yapmışlar o konuda.
Hmm.
Bayağı iyiydi o. Yani fragmanda gördüğüm kadarıyla.
Merakla bekliyoruz. Yarın akşamı iple çekiyoruz diyebilir
Ben çok heyecanlıyım.
yani
miyiz?
Evet ne olur.
evet bir izleyelim.
Normalde bizim programları izlemem tamam mı? Hani en başlarda Ufuk abi sağ olsun programları önceden bir izliyorduk öyle yayınladık mesela. Son bunu 5-6 bölümdür falan salmıştım çünkü hani kendimi izlemeyi ya da ne bileyim. Olduğum şeyi yani izlemek istemiyorum, sevmiyorum.
Tuhaf oluyor evet.
Geçen Elif dedi ki zorla açtırdı programı yere giderken. Dedi ki açtı arkadan dinleyelim dedi. Açtık izledik. Konuşmanın ortasında sen böyle sohbet ediyorsun tamam mı? Ben konuşmuyorsun şarjım bitti ya falan diyorum mesela. Ufuk abi hiç oraları kesmemiş ya.
Evet.
Evet ben kesiyordur diye düşünüyorum bu arada.
Kesmiyor hayır.
Aslında kesecektim orayı hatırladım o diyaloğu.
Ya çok kesmemek önemli.
Ama orada da Nisu bir şey anlatıyordu.
Ya aslında yani aslında komik.
İkinizin sesi de meç olduğu için
Evet geçen program vardı öyle bir şey.
Ama Ufuk abi gerçekten hiçbir şey kesmiyor. Ya Benim aşk hayatımla ilgili her şey YouTube kanalımızda.
<laughs> Hadi be.
Her şey. Videoları izleyin anlarsınız.
ben eğlenceli olan her şeyi bırakmaya çalışıyorum.
Ben ben izle ben kendi programımızı izlemeyi bıraktım.
Yani daha çok.
O yüzden ne var ne yok bilmiyorum. Geçen bir izlediğimde şok oldum. <laughs> Elif'e de anlat, anlatmaya çalışıyorum. Gerçekten şarjım bitti ama falan. <laughs> Program.
Neyse. Evet başka var mı?
O zaman Will Smith Nolan'ın Inception filminde senaryoyu anlamadığı için reddettiğini açıkladı. Tabii ki bunu uzun uzun açıkladı ama ana konusu bu. Biraz saçmalık değil mi? Mesela Nolan bana dese ki Batuhan Otman biletini al da çalışmaya devam edeceksin.
Ya
<laughs> Tamam mı?
ya abi.
Oğlum lütfen.
Gel burada birkaç gün bizde vakit geçir. Hani çay may götür. Bilmem ne dese ben gene kabul ederim bu arada. Görmedi abi.
Ama Will Smith sen etmeyebilirsin canım.
Ha?
Will Smith sen meşhursun.
Oğlum tamam da kardeşim hani bu senaryoyu anlamadığım için reddetme, reddetme gibi bir şans olmaz ya.
Oscar'ın Oscar'ın var. Ya bunu açıklamazsın en azından. <laughs> Ya Will Smith'i zaten biliyorsun. Sektörde eski şey kalmadı. O Oscar gecesi canlı yayında tokat, attığı tokat.
Yediği tokat sonrası attığı tokat sonrası özür dilerim.
Ya sen ya baya böyle sen benim karıma falan <laughs> filan deyip Oscar ortasında adama tokat attı. Zaten ondan sonra 10 yıl falan Oscar şeye girmesi de yasak. Girmesi yasak olunca aday da yapmazlar gibi herhalde düşünüyorum. O yüzden eski popülaritesi zaten yok. Belki böyle bir egzantrik açıklamalarla birazcık hani kendini böyle birazcık ön plana hani silmesinler beni sektörden falan.
Kendini
Odur çünkü bunun mantığı yok ya. Ben senaryoyu anlamadım o yüzden. E, aptal mısın o zaman? Hani aptal olduğunu mu itiraf ediyorsun yani?
Aslında öfkeyle kalkan zararlı oturdu gibi bir şey.
Öyle oldu zaten. Çünkü saçma da bir açıklama. Bence bir gereği yoktu. Neyse.
Mindhunter 3 filmlik bir seriyle geri dönebilirmiş. Yazar ekibi şu an senaryo üzerinde çalışıyor. Hani bu dizimiz 3 serilik bir film haline gelebilirmiş.
Ya miş, miş, muş ben yıldım.
İzliyor musun bu arada? Ama yönetmen falan falan bayağı konuşuyorlar ya bu arada da.
Yak abi ben Mindhunter haberlerinden gına geldi artık bana. Her sene geri dönecek.
Niye?
Dönüyor.
Seviyor muydun diziyi?
Ya iyi dizi. Ha millet kadar manyağı değil. Millet böyle öldü, taptı falan. Hatta devamları gelmiyor diye David Fincher mesela başka bir şey çekiyor.
Onur
Lan sen onu çekeceğine Mindhunter'ın devamını çeksene bilmem ne hani böyle.
Onur Kırşavoğlu'nun ölüp bittiği, tamam mı?
Evet.
Mutlaka herkesin izlemesi gerektiği dediği film dizi hangisi?
Dizi mi film mi?
Söyledim burada daha önce. The Sopranos.
Hangisi?
Gelmiş bir en iyi dizi o bence.
İki. İki. Ama ölüp bittiğin hani.
İki e, Breaking Bad olur. Leftovers diyeyim. Bir, biraz sürpriz.
Tamam.
Şimdi bu Sopranos'u Breaking Bad'i herkes söyler belki. Leftovers diye bir dizi var.
Ama şu an bence başka bir başka bir dizi söylemek için söylediğin gibi hissettim şu an ben tamamen.
Hayır canım benim ilk beşimde var.
Peki. 3
Üç, üç, üç işte Leftovers. İki Breaking Bad.
4 Tamam.
Mad Men muhteşem bence. İlk beşe girer.
5
Beşinci Boardwalk Empire var. Müthiş dizi. O da diye satış yasak Al Capone falan o dönemleri anlatıyor.
Güzel liste bu arada. Güzel liste. Sadece burada 2 3'te biraz eyyamcılık yaptın.
O da süper. Ya aklıma gelmeyen vardır ilk beşte olan tabii.
3'te bir eyyamcılık yaptın. Onu hissettim.
Eyyam değil ya müthiş dizi. Kafası sonradan gelen efsane. Tabii ki de şimdi ben finali şöyle bilmem ne falan dense de Lost'tan vazgeçmem mesela. Lost'un açıp da bazı bölümlerini ara ara açıp izliyorum.
Lost'ta 5. sezona gelmişim. Böyle gümbür gümbür gidiyoruz hafta sonu.
Şey oldu mu? Şey dizisi gelmiş bir şeyin dizi bölümüdür bence. Oxford'a gidip Daniel Faraday var profesör.
Tamam.
Onlar falan var mı? Çıktı mı?
Tabii canım aynen var.
Desmond'a şey diyor. Zaman da gidiyor geliyor ya Desmond.
Evet.
Git diyor Oxford Üniversitesi beni bul diyor.
Annemi bul. Ya beni bul kısmını hallettik. Şimdi annemi bul diyor.
Şey buldu mu?
Rüyasına giriyor. Rüyasına.
Farenin ismini söyleyerek buna yardım ediyor.
Aha.
Elo, Eloy mi ne?
Tamam orayı atlattık. Şimdi 5.
Abi onu.
sezonun ilk bölümünde şimdi diyor ki annemi bul diyor. Anneme işte zamanla alakalı şu an kavramı anlat diyor.
Ha.
Sonra diyor işte bunlar hepsi geçmişe gittiler ya 5. sezonda.
Benim dediğim bölümde bir de şey var. Penny'e yıllar önce diyor ki seni bilmem kaç sene sonra Aa, Constant mı ne?
Yani tabii tabii oralara oraya geçtik. O dördüncü sezonun 9 veya 8. bölümüydü.
Abi gelmiş bir şeyin bölümü o. Muhteşem. Ya o yüzden Lost'un yeri başka mesela. SM bak iyi ve SM ayırıyoruz ya mesela.
Peki Lost'ta bu senaryo işini tamam mı hani? Yani dizi böyle başlamamıştır tamam mı? Hani dizi bu hikayeyle başlamamıştır. İlk önce gidelim bir uçağı kaybedelim. Oradan insanlar işte dünyaya dönmeye çalışsınlar. İşte şeye dönmeye çalışsınlar.
E, tabii tabii.
O adadan kurtulmaya çalışsınlar deyip iki sezon geçtikten sonra 3. 4. 5. ve 6. sezonu sonradan sonradan böyle yazmış olabilirler mi? Bence %100 böyle.
Ya 5-6 iyi olur. 3 sezon falan yazmışlar.
Bence 3-4
Çünkü o Dharma girişim var.
Darma girişimin başından beri var mıymış?
Darma girişim var. Kafada öyle bir şey var. Çünkü orada bir deneyler yapılıyor. Deney yapıldığı için böyle bir şeyler oluyor falan var. Ama sonra 5 ile 6'da o milletin beğenmediği işte bunlar sanki böyle Araf'taymış gibi bir alternatif bir son.
Hı.
Yani iki şey birlikte ilerliyor son sezonda.
Hı hı.
Birincisi lineer ilerleyen normal. Zaten adadalar. Kaçmaya çalışıyorlar bilmem ne. O normal ilerliyor. Onunla birlikte paralel olarak da Desmond gidip herkesi topluyor böyle. Bir araya getiriyor. Böyle sanki Araf'tayız hepimiz birbirimizi sevelim diye. Bu mesela tamamen ve tamamen sonradan
Oğlum ben olanı söylemiyorum ya. Hani aslında bu adanın tamam mı?
Var var. Dharma marma onlar var ilk, ilk taslakta.
İkili darmayı da geçtim tamam mı? Tamam darmayı da ikna değilim ama ikna oldum diyelim. Ama adanın asıl iki kişinin kavgası ya aslında hani. Neydi ismi?
Tamam, iyilikle kötülük.
İyilikte kötülüğün hani.
Benjamin mi? Yok. Neydi?
Yok Benjamin değil. Neyse.
Jacob, Jacob.
Jacob'la öteki neydi ismi? Kötülüğünde işte neyse siyah duman diyorlardı mesela tamam mı?
O bilmiyorum. Abi şimdi karanlık tamam. Ha, ha Black Smoke doğru.
Siyah dumanla Jacob'un aslında bir kavgasından oluşan bir hikaye olarak anlatıyor mesela.
Evet. O sonradan evet olabilir.
Bu kardeşim ikinci sezon, üç sezonda biz bunu nereye bağlayacağız deyip oturup tamam mı?
Olabilir.
Çay kahve içe içe sabah akşam bağlanmış bir hikaye belli ki.
O olabilir. Orada bir tane böyle damaya benzer bir şey oynuyorlar. Siyah ve beyaz pullar falan var.
Hmm.
O sahne çok iyiydi ya. Şimdi aklıma geldi bak.
Ama A'dan Z'ye toptan baktığımızda bu diziye mükemmel bir hikaye aslında.
Tamam bunlar bak. Çok iyi canım.
Hani bunu düşün yani biraz kafan gerizekalı olsa desen ki ulan en başından beri herhalde hikaye buydu tamam mı? 6 sezonuna göre çekler desen A'dan Z'ye kusursuz bir hikaye bana göre.
Yok yok altı imkansız. Zaten dizilerin çok çok büyük çoğunluğunda zaten bir sezonluk falan yaz.
Sonradan evrilme oluyor.
Bak çoğunu bir sezonluk yazıyorlar. Çok güvendiklerini bu gider deyip 2-3 sezonluk yazıyor. Ama öyle 4, 5, 6 diye bir dizi gidiyorsa zaten bil ki sonradan tuttukça insanların da reaksiyonlarına göre mesela adam belki 3. sezonda Batuhan diye karakter var. 3. sezonda öldürecekler onu ama sosyal medyada çılgınlık. Batuhan müthiş, reis onu çok seviyoruz bilmem ne falan. E ne yapıyorlar? Abi öldürmeyeceğiz.
Ona göre evriliyor.
O zaman ne yapıyor? Bütün senaryo neredeyse değişiyor. Dördüncü sezon hatta böyle Batuhan karakterinin böyle ağırlığıyla geçiyor. O yüzden 2'den 3'ten sonra bil ki sonradan reaksiyonlara göre uydurma devam etme var.
Ya bu dizide olabilir. Yani Türk dizilerinde olabilir de yabancı dizilerde bu kadar da
Ya var yabancılar da yapıyor abi. Yabancılarda da çünkü çoğu dizi bir sezon yayınlanıyor. Beğenilse de beğenmese de iptal ediyorlar mesela. Gözün yaşına bakmıyorlar hiç. O yüzden adamlar oturup da öyle 10 sezonluk falan yazmıyor yani. Mesela Lost'tan hemen sonra Lost bitip ertesi gün başlayan Flash Forward diye bir dizi vardı.
çok kötü diziydi.
Müthiş bir dizi bence.
Çok kötü bir diziydi.
Hayır bak çok iyiydi ama Lost'un hemen üstüne DeSantis gibi.
Yaptıkları için hı hı.
Mondragon'un üstüne DeSantis'in gelmesi gibi.
De Santis de müthiş kaleciydi bence ama Mondragon'dan sonra bu mu lan oldu herkes. Bir senede postaladılar herifi. Flash Forward da öyle oldu. O yüzden bir sezon iki sezonluk falan yazıyorlar yani.
Zaten bir sezonda 26 bölüm var. İlk 4 sezona kadar 4'e kadar 24 bölümde gidiyor ortalama. 5. 6. sezon 14-17'ye falan düşüyor zaten.
E tamam işte o ekleme oldu belli oldu.
Yani aslında belli toplamda 150 bölüme yakın bir şey çıkıyor ortalama. Müthiş.
Prison Break de öyle mesela. Prison Break'in de ikinci sezonun sonunda bir final sahnesi var. Hakikaten oraya kadar yazmışlar. Çok belli. Sonra oradan hepsini bir daha alıp başka bir hapishanenin içine koydular falan. Ee, artık yani.
Üçüncü, o da güzeldi be. Üçüncü sezon mesela o hapishane de güzeldi.
Kötü değil ama senaryosu ama mantık yoktu yani. Kurtulan kurtuldu bilmem ne her şey bitti. Sonra hepsini aldılar. Panama'da mıydı? Neredeydi?
Hmm, Panama'daydı.
Panama'ya götürüp bir tane hapishanenin içine soktular. Yani ne kadar
Hapishanenin Amerika'daki hapishaneden kaçtıktan sonra onu kovalayan adamı da oraya soktular mesela.
He yani öyle, aynen ya hepsini soktular yani. Hapishane dizisi bu. Beğeniliyor deyip hepsini içine soktular. Tamam şey olarak iyiydi. Çektiler o diyaloglar falan gene iyiydi ama senaryo belli işte.
Onur bir tek zaten şeyde bir şey olmuyorlar.
Bitmiş.
Biyografik dizilerde. Mesela Katil Dahmer vardı. Meşhur.
Onlar da değişiyor abi zamanla ya.
O, o, o- ondan mesela ekstra bir şey yazmıyordur. Adamın gerçek hikayesini saptırmamak için. Hani Katil Dahmer.
Ya evet onlar da ama yok çok tutarsa onda da aa şey tuttu işte Crown bu İngiliz
Hı.
Çok iyi o ya.
kraliyet ailesi şeyini anlatan. Belki sallıyorum şu an şeyleri tamamen. İkinci Elizabeth'le bilmem neyi anlatıp bitireceklerdi. E tutunca Prenses Diana'yı da anlattılar. Yok Prens onun oğlu, onun çocuğu bilmem ne böyle artık hepsini anlattılar yani.
Ama
Bilmiyorum.
o mesela o mesela bence çok fazla klişeyi de bozdu ya. Hani iki sezonda bir aslında oyuncu kadrosu komple değişiyordu.
Çok iyi o ya.
Başroller dahil.
Evet bütün oyuncular değişiyor.
Hani anladın mı? O bence birçok şeyi yıktı sinemada. Aslında tamamen oyuncuya bağlı değil ya da ne bileyim başrole bağlı değil.
Yo yo çok iyi.
Aslında tamamen bir hikaye bazlı da gittiğinde A'dan Z'ye bu diziyi izletebileceğini bize hepimize gösterdi.
Tabii canım.
Bence çok iyi bir dizi.
Aynı karakterleri başkaları da canlandırdı ya. Süper oldu vallahi.
Aynen öyle.
Çok iyi.
Müthiş bir diziydi bence.
Evet evet yo, çok iyi canım.
Hala devam ediyor mu bilmiyorum.
Ya işte en son geçen sene yayınlandı.
Crown.
Bitti galiba son. Belki bir tane daha gelecektir.
Değil mi? Ben izlemedim. Son 4-5. sezona kadar izledim.
Çünkü Prenses Diana vardı. Ondan sonra şeyi de anlattılar. Şu meşhur bir tane daha prenses vardı. O falan anlatıldı mı bilmiyorum.
Prens.
Öyle bitti galiba.
O zaman yeni konulara geçiyorum. Yeni konumuz da kalmadı bu arada ya.
Zor Baba 4 geliyormuş. Bu
Güzel dizi, güzel seridir bu arada.
güzel iyi seri. Hepsi de belli bir komik falan.
Aynen öyle.
Dördüncüsü geliyormuş.
Nilsu bunu da izlememiştir. Tamam mı?
Meşhur gelmiş gelmiş en iyi film hangisi?
Niye öyle sordun?
Bir tane söyleyeceksin diye.
Harry Potter.
Mecbursun.
Bilmiyorum, hayır.
E, Mecbursun söyleyeceksin.
Hayır, tabii ki hayır. Heyecanlandım dur.
Zaten o anlık çabuk cevap verme.
Bak oturduk 5 dakika düştük ya. Yani Nilsu'ya göre ne çıktı?
Sinemori geldi. Mik mikrofonu uzattı. <laughs> Gelmiş geçmiş en iyi film hangisi dedi. Tam ilk aklına gelen çok 10 üzerinden 10 puan verdim bir tane film.
Bilmiyorum bir şey oldu. Ya benim 10 üzerinden 10 puan verdiğim benim için en iyi filmlerden biri Interstellar. Ben gerçekten o filmin akışı bilmem nesi falan filan ilgi alanımda olduğu için çok sevdiğim bir mevzuat.
Ha işte. Tamam.
Bitiriyor muyuz bu haftayı da? Var mı şeyin?
Var mı? M.
Harry Potter vardı galiba.
Night, M. Night Shyamalan yeni film çekiyormuş. Bu sürpriz sonlu Others dedi ya sürpriz sonlu filmlerin altıncısı falan çeken yönetmen.
Hı hı.
En sonunda Trap, Tuzak diye bir film çekti geçen sene. Bayağı da beğenildi. Listelere falan girdi. Remain diye yeni bir film gene sürpriz sonlu olur muhtemelen. Jake Gyllenhaal oynuyormuş. Bir de J.K. Rowling Harry Potter'ın tartışmalı skandallara imza atan yazarı Harry Potter'ın dizisini artık izletmişler herhalde ön izleme falan. Bayağı beğenmiş. Sürpriz oldu yani.
Allah Allah.
Beğenmesi. Ben hiç umudum yoktu.
E bu arada zaten her türlü bu arada her türlü de izleriz beğenmesek de de.
Bu arada Rowling de biraz şey olsun diye konuşmuştur. Çünkü büyük skandalları imza etti. Bazı topluluklar hakkında böyle iğrenç ifadeler falan kullandı. Zaten sektörde de böyle son dönemlerin deyimiyle cancel'lanan bir tip. Belki o da birazcık böyle kendi şeyini yavaş yavaş normalleştirmek için böyle açıklamalar falan. Aa Harry Potter'ı çok iyi çekmişler. Ben yazdığım için söylemiyorum <laughs> falan öyle bir durum olabilir yani.
O zaman 12. bölümde kapatıyoruz.
Tamam.
Var mı söylemek istediğim şey?
Al Pacino Papa'yı ziyaret etmiş.
Ya hala haber peşinde kardeşim ya.
tamam tamam şaka şaka. Ama ilk ilk bir şeyin ilkiymiş böyle Amerikalı Papa'yı ziyaret eden ilk Amerikalı aktör falan bir şeyler olmuş. Al Pacino'yu çok sevdiğim için adını zikretmek için söyledim.
Güzel bir F1 geçirelim. F1 filmi geçirelim.
Evet F1 için umudum.
Tek isteğimiz o.
Tek şeyimiz o bu hafta.
Bu haftayla alakalı tek umudumuz bu. Başka da bir şeyimiz yok zaten.
Evet.
Voleybolda da tabii biletleri sattık.
Pota'nın perilerinin bahsetmezsek de ayıp olur.
Güzel bir operasyon geçirdik VNL'le alakalı.
Viyana için hem biz güzel çalıştık hem takımımızda 8 maçta 7 galibiyet aldı.
Tabii.
Tek bir mağlubiyet Brezilya'ya. Onlarla da gurur duyuyoruz diyelim ve öyle kapatalım.
Aynen. Basketbolda da Fener Beşiktaş serisi uzayacak gibi gözüküyor. Fener'in bir maç daha var.
O Beşiktaş 2-1 yaptı.
Beşiktaş bugün bir maç daha var.
Yine aynı yer değil mi Beşiktaş'ın?
Aynen ama her türlü bu iş her türlü çarşambaya kaldı.
2-2 olur o.
Dörtte bitiyor çünkü seri.
4'te bitiyor.
Her türlü bir kere daha Fenerbahçe kendi sahasında oynayacak demektir o.
Bu arada NBA şampiyonu olan Oklahoma, Oklahoma City Thunder'da 4-3.
NBA şampiyonluğunda kalbimiz kırık.
Buradan niye?
Kalbimiz kırık orada.
Buradan tebrik ediyoruz kendilerini.
Hı? Tebrik ederiz. Başka bir var mı gelişme?
Teşekkür ederim. Budur. Böyle yani hızlıca son bir turda yapmış olduk.
O zaman görüşürüz.
O zaman görüşmek üzere.
Bir dahaki haftaya 13. bölümde görüşmek üzere.